Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ferdi ve Gani. Ferdi sen değil.
Ters olduk abi.
Ferdi bu, Gani sen.
Ferdi ve Gani.
Aynen.
Tamam Ferdi. Gani'nin kanalındayız. Bugün bana soru sorulacak. Bir Kastamonu olarak sorulara cevap vereceğim. Beni çok zorda bırakmayın.
Evet. Yok yok. Çalıştığın yerlerden her yer on numara.
İyi yerlerden sorular alın. Gözlüğü takayım ya. Daha bir havalı oluyorum sanki.
Tak tak.
Carlo, en basit sorudan başlıyorum. Neden pitbull?
Neden mi pitbull?
Neden?
Neden amına koyayım?
Niye başka bir köpek değil?
Ya bak şöyle şimdi.
Kangal değil. Türkiye, Sivas.
Mesela Husky değil, Sibirya kurdu değil, böyle ufak, incik mincik küçük.
Kanka şimdi şöyle bir şey yani bir ortama girdiğin zaman e, devamlı havalı tipler olur değil mi mesela? Ortam içinde övülür. Nasıl diyeyim sana ulan pohpohlanır. Ama bir insan vardır o insan e, devamlı küçük duruma düşürülür, aşağılanır, ne bileyim böyle devamlı üzerine saldırı olur değil mi? Ben küçükken de böyleydim. Devamlı kötülenen insanların yanında olurdum. Bir put, yani pitbull cinsi de kötüleniyor ya. Ben dedim lan amına koyayım bu niye kötüleniyor? Bir bakayım ya bir onu bir yakından görmek istedim yani. Ateşi de zaten Kangal sayfasında görüp şey yaptım. Yani adamla diyaloğa geçtim.
Oradan mı aldın?
Aha, Kangal sayfasında pitbull atmışlar.
Allah Allah. İşte kısmet ya. <laughs> Kısmet oğlum.
İlginç. <laughs>
Çok ilginç. Bak sen şu işe.
Gece ikide konuşmaya başladık. Abi dedim sabah geliyorum saat dokuzda. Bindim abi gittim aldım yani fiyat sormadım. Fiyatı orada öğrendim. bin dolar, bin dolara almıştım o zamanlar.
Fiyat çok...
iki buçuk milyar falan.
Evet, çok kalabalıkmış.
Yani ilk yanıma, benim yanıma getirmiştim. İlk gözcüsü benim. Ateş.
Evet pizzacıya getirmiştim oraya. Tamam yeter bittiyse artık ben gideyim.
Evet, bu kadardı.
Var mı?
Kapatıyoruz kanalı. Bu kadar. Yok yok, daha var. Daha var. Daha var.
Dur ben soracağım.
Tamam. Kim soruyor?
Yapıştır.
Küçük yaşta köpekleri seviyor muydun? Sonradan mı gelsen köpek gibi korkuyor muydun küçükken köpeklerden?
Nasıl yani?
Küçükken köpeklerden korkuyor muydun?
Ha. Ya köpeklerden korkmuyordum da. Yani ufakta, ufaktan beri şey yapıyorduk yani ben hevesim vardı köpeklere.
Yani bir an
Çünkü iyi bir dost. Yani bu dünyaya gelmiş on sene yaşayacak abi. on on iki sene. Senin en iyi dostun. Duyguları en içten yaşayan bir şey yani hayvan. Öyle diyeyim size.
Şunun içine biraz az vodka at. on numara olur.
Ne içiyoruz biz? Kola değil mi?
Şu dövmelerin anlamı var mı ya? Attığın videolarda görüyoruz.
göğsünde gözüküyor sürekli. Bana
Ha.
Böyle
yaptırmadın gittin başkasına yaptırdın.
<laughs> Sen dövmeciydin değil mi bu arada?
Aynen.
Dövmelerin anlamını söyleyeyim. Ben yaptırdıktan sonra öğrendim. Rus mafyası dövmesiymiş.
Göğsündeki olan mı?
on numara gitti.
Göğsünde ve kenarlarda olan Rus mafyasının dövmesiymiş. Bu Rusya'da mafyalar yapabiliyormuş. Ya öyle diyeyim size. Bu şekilde bir dövmeymiş.
Çete anlamı.
Sildireceğim ama dövme yaptırmaya pişmanlıktır.
Yok be.
Aa pardon var.
Şimdi dövmesini izleyenin
Yok be.
<laughs>
yanında
<laughs> Ne pişmanlığı ya. Bir sanattır.
Yaptırın ya bol bol.
adam şimdi bundan ne de olsa ekmek yiyor ya. Evet, diğer soru. Ferdi'nin yaptıracağı dövmeyi nerene düşünüyorsun?
Yani
Ferdi'nin mi?
Evet. Dövme
Fer bana dövme mi yaptıracak?
sana yapmayı düşünüyorum.
Ateşin resmini çiz amına koyayım bana.
Kafasını yapalım.
Vallahi.
Ama ateşin kafasını.
Olmaz mı?
olur ama nerene?
<laughs> Tam şuraya.
Oraya değil de tam enseme yaptırsam olmaz.
Bence şurana yaptır.
E, buraya mı?
Derinden çıkmış gibi.
Olabilir aslında, denemek lazım.
Enseye de olur.
Ense de olabilir.
Yaparız ya.
Yapacağım abi, ateşin dövmesini yaptıracağım.
Evet. Evet. Bir sonraki videoda ateş dövmesini yapıyoruz.
Tamam.
Dövme videosu mu?
Dövme videosu.
Olabilir.
Dövme videosu.
Peki bu videolara başlarken buraya kadar geleceğini hayal ediyor muydun yoksa
Vallahi etmiyordum. Ya hiç yani ben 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 bu kadar yükselebileceğimi de tahmin etmiyordum açıkçası.
ne düşünerek attın videoları?
Çünkü ben öyle öylesine atıyordum ya, ulan diyorum boş kalmasın atayım ha, ya tutarsa hesabı, yani öyle ciddi bir şey yoktu.
Tutarsa.
Baktım günde beş yüz izleniyor, altı yüz izleniyor. Lan bir zaman geldi iki bin, üç bin, bu yüz bin lira çıktı, beş yüz bin lira çıktı. Lan dedim yani samimiyiz, içtenliğimizle yani bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Ama en büyük başarısı e, yani beni bu işe başlatan Sinan abi, eğer izliyorsa selam olsun buradan.
Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sinan abiye selamlar.
Yani Sinan abinin sayesinde ben biraz da şey oldum.
E, ilk video attığın zaman, atacağım dediğin zaman ailem bana ne dedi? Çalış malış bu işi yap dedim yoksa başka iş yap.
Vallahi annem en büyük destekçim annem. Babam da destek veriyor ama annem daha bir farklı. Annem devamlı arkamda. Ben mesela bir şey yapacağım diyorum. Yapma oğlum demez. Yap, dene, gör. Hata ise hatayı sen anla der yani. Öyle diyeyim size.
Çevrendekiler demedi mi? Tutmaz oğlum boş ver ne gerek var YouTube'da.
Veya dalga geçen.
Vallahi bana bak bir ara semtte ismim çıktı. Köpekçi, köpekçi, köpekçi. Şu an affedersin Çavuşbaşı iniyorum resim çekmek için yani sıraya giriyorlar. Ya tabii bu iyi bir şey. Bunu ego olarak da söylemiyorum ama zamanında bana o şekilde davranıp ben iyi bir yerlere geldiğim zaman yani bana karşı bir ilgi duymaları aslında aynen öyle.
Menfaatçilik.
İnsan bir yandan diyor lan o zamanlar söylüyordun şimdi ne oldu?
Buradan hepsinin orasına bir koymayalım.
Peki yolda yürürken sürekli bir çeviriyorlar mı? Yani bir yere gideceksin. Rahatsız ediyor mu seni çok?
Ya ilgi ilgi görüyorum. Niye dersen mesela dışarıda olsun bir yerlere gideyim oturayım illaki iki üç kişi tanıyor.
Aynen.
Mesela içerik üretiyorsun ya, bu içeriklerde nereden esinleniyorsun veya bir anda mı geliyor veya zorlanıyor musun üretirken?
Ya eskiden yani bir zamanlar iyi bir ilerleme yapıyorduk. O zamanlar içerik üreticimiz vardı. O bize söylüyordu, biz yapıyorduk. Çıkanı paylaşıyorduk falan gibi. Bazen ben bakıyorum.
Esinlendiğin biri var mı veya ben şu adam kadar yükseleceğim veya on numara gidiyor inşallah ben de bunun kadar olurum.
Örnek aldığım biri yok.
Nereye kadar gidersen. <laughs>
Yani ben kafama göre video atıyorum. Sağ olsunlar beni destekliyorlar.
Hiç içerik çaldın mı?
İçerik çalmadım açıkçası ama defalarca içeriğimizi çaldılar, benzetmeye çalıştılar. Yok dediler yani. Ben kekolara kışkırtma videosu çektim. Çıkmış lavuğun biri aynısını yapmaya çalışmış bir hafta sonra. Ben bir şey yapıyorum, taklit etmeye çalışıyor.
Senin kadar tutabiliyor mu?
Ya şimdi e, bir tane kanal var, o tutturabiliyor. İsmini söylemeyeyim, sevmediğim biri zaten. Pek de yorum yapmak istemiyorum onun hakkında. İçeriği çalıyorlar ama yani biz hiçbir zaman gidip de onlar gibi köpeğimizde hava atmaya çalışmıyoruz veyahut da insanların üstüne koşmuyoruz bu şekilde.
Mesela sen ön plana çıkması ateşin şey eğitimli olması falan.
Eğitim abi, akıl yani.
Ondan ön plana çıkıyor.
Mesela senin köpeğin mi biraz senden ön planda yoksa sen mi? Mesela ateş mi diyorlar yolda yoksa Sato mu?
Vallahi
Ateş artık bir insan niteliği taşımış şeyde.
kanka ya şöyle diyeyim, ateşi çok beğeniyorlar. Yani şey olarak ateşi çok seviyorlar çünkü çok akıllı bir evlat ya. Eğer yani bu kanala gelip yani beni tanımayan biri varsa görsünler ya, tavsiye ederim çünkü Ateş çok akıllı. Farklı yani ya.
Ya bütün eğitimlerini, bütün komutlarını sen verdin değil mi bizzat yavruyken?
Ben verdim.
Zorlandın mı eğitirken?
Vallahi kimisi diyor ejderhaya eğitmeye başla.
Dün <laughs> dün akşam yayında görmüştüm ya.
Ejderhaya geçeceğim. <laughs>
Sürekli semtin içinde bu taraflarda video çekiyorsun. İlerleme bir plan, proje.
Ya şöyle bir şey, ben e,
Duymuştum bir şeyler ama doğru mu?
Ya mesela iş olarak bunu biraz daha maddiye dökecek misin?
dökeceğim. Şimdi dört sene, dört ay önce günde üç iş birden yapıyordum. Sabah gidiyordum yedide, on, dört gibi çıkıyordum. Oradan başka bir kafeye, akşam da oranın servisini çekiyordum. Devamlı evde video çekiyordum. Dediler evde niye, evde niye? Ben bu sefer işi bıraktım. Biraz daha kanala yöneldim. Bu sefer orada ikinci bir ailemin olduğunu gördüm yani. Beni destekleyenlerini.
Ya yani takipçilerini evet aile olarak.
Bu sefer yani YouTube'a yöneldim. Zaten birden parlama yaşadık. Soru neydi amına koyayım? Ne sorduydun sen ya?
Vallahi vay amına koyayım. Ben de soracağım soruyu unuttum ya.
Bir yerden bir yere git.
Ne sordum lan ben?
<laughs>
Siktir et, başka soru soralım.
Gelecekle ilgili planların. Bir tarla marla muhabbeti falan vardı galiba.
Ha bu evet evet eğitim hakkında veya köpeklerimi eğiteceksin. Mesela beş yıl sonra ne yapacaksın? Veya üç yıl sonra normal rutin bir sorudur ama yine de soralım.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben iki ay önce falan ücretsiz köpek eğitiyordum. Sokak hayvanlarına mama karşılığında. Hiç kimse oralı olmuyordu. Bu kampanyayı kapattım. Herkes mesaj atıyor. Abi köpeğimin şurası şöyle, şöyle falan. Ondan sonra o kampanyayı kapattık. Herkes mesaj attı. Ben o bu sefer oralı olmadım. Yani ileriye dönük köpek eğitmenliği falan düşünmüyorum aslında.
Bir de en çok merak ettiğim şey bu D M üstünden çok kız düşüyor mu?
<laughs> Mesajlarını aç.
Bu konuyu, bu konuyu açmasak hiç.
<laughs>
Demek ki çok düşüyormuş. Evet tamam.
<laughs>
Ya mesela Instagram böyle hesabı bir anda mı yükseldi veya nasıldı? Tepkin nasıldı? Hoşuna gitti mi?
Ya ister istemez hoşuma gitti çünkü.
Bu fan sayfaları görünce bir mutluluk geliyor mu?
Veya mesela e, Tur abinin sayfasında paylaşmış seni. O en son attığı videoda.
Aynen.
Ne, nasıl hissettin?
Ya aslında insan mutlu oluyor çünkü iyi bir yerlere gelmiş olan bir insanların yani sıfırdan ha sıfırdan başlamış insanın paylaşması ne bileyim.
Ya bir nevi seni gösteriyorlar.
Demek ki iyi bir şeyler yapıyoruz.
Evet.
İnsanlığa veyahut da yani bu YouTube camiasına.
Ya bazı insanlara, iyi insanlara çok güzel bir örnek oluyorsun.
Ama mesela burada Sato'yu da ateşi isterdi bence yanında.
Aynen öyle.
Heh.
Tek yanman Ebru'nun eksik senin yanında.
Evet bu
Abi o şu an masaj sonunda ya. Şu an anlıyor musunuz? Masajda.
ya bayağı yoruyorlar köpeği artık.
<laughs> Masaja gönderiyoruz.
Kaç komut biliyor? Yani komutları ne?
Kanka üç tane dilde yirmi yedi komut biliyor.
Her şeyi yapıyorum zaten. Ama şöyle bir şey var mesela. Bir köpek getir Sivas'tan Kangalı getir. Ben Türkçe gel diyeyim gelir. Adam İngilizce gel desin gelir. Başkası Fransızca gel desin gelir. O dile göre mi yoksa hareketlere göre mi uyuyor komutları?
Şimdi ben de sana şöyle bir şey örneteyim. Örnek vereyim.
Bir dakika.
Mesela bir dakika. Sessiz olur musun? Açıklama yapıyorum.
Onu onu unutma, onu söyleyeceğim.
Şimdi mesela bir tane çocuk, İtalyan çocuk anasınınkinden çıktı.
Unutacağım ben ama. <laughs> Ha.
Çocuğa ne, ne dili öğretecekler? İtalyanca.
Ama bak on,
Ben de doğdum. Bana ne öğrettiler? Türkçe.
onu demiyorum. Şimdi bir köpeğe aynı kelimeyi insanlar farklı dilde
Ama bir öğretmen bir öğretmen sana hem Türkçeyi hem Rusçayı hem de nasıl diyeyim sana İtalyanca gel komutunu yani gel şeyini sözcüğünü anlatabiliyor değil mi?
Evet.
Söyleyebiliyor. Köpeklerde de bu ses tonuyla alakalıdır. Ses tonuna göre şey yaparlar.
ve hareketlere göre, mimiklere göre uyuyorlar.
Elle de uyar, ses tonuna göre de uyar. Yani ses tonuyla alakalıdır eğitim tamamen.
Kameramana da çok teşekkür ediyoruz. Bu e, aşağı linkini bırakırız. Onu takip edersiniz, yakışıklı çocuk.
Kameraman seni pek beğenemedim ben.
Teşekkür ederim.
Pitbull saldırıyor diye.
<laughs> Neden neden yakışıklısın? Hele bir gel bir gel görsün de gel. Gel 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 gel.
Bir gel bir gel de Sato'yu bir gel şuraya bir gel şuraya bir
Ya yapmayın.
Oğlum gel buraya buraya buraya.
gel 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 bir gel.
Ya.
Gel gel. Gel buraya gel gel.
Sato'ya mı koyayım?
Ya.
<laughs> Epey de Sato var.
Gel sen neredeydin bakayım gel bakayım.
Kucağa al.
Kucağıma.
E, kameranımız
Merhaba.
Kamera arkasında.
kendisini çok aradık.
Tam bu kadar.
Çok da özel yerlerden getirdik.
Tam yolla tamam. Hadi bitti hadi. Tamam.
Tamam hadi git.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Tamam, çok kız düştü sana.
Hadi bitti.
Abi niye gittin sen ya?
<laughs>
Ben gidiyorum artık. Video da burada biter.
<laughs>
Daha sonra görüşürüz.
Teşekkür
Olsa birkaç komut versen daha iyi olurdu. Görürdük biz de nasıl uyuyor uyumadığını.
O da ikinci video olsun şimdi merak etsinler biraz.
O zaman e, buradan ikinci videonun da sözünü aldık.
İkinci videoda evet çekeceğiz.
Üçüncü oldu.
Üç mü oldu?
Dövme iki.
Dövme o.
Ateş ilk köpeğim mi?
Ateşten önce oldu ya. Birkaç tane oldu.
Ne oldu?
Gene gitti.
Yok pardon pardon pardon. Golden oldu.
Ha.
Ateşten önce Golden köpeğim oldu.
Son durumu ne? Nerede şimdi?
Yani e, sahiplendirmiştim onu. Önceden evimiz kiraydı. O yüzden istemediler. Ben de sahiplendirdim. Takibini yapamadım.
Ha, öyle gitti.
Çünkü adam numarayı falan değişti. Bir şeyler oldu. Karışıklığa geldi. Üşümüş, üşüdün mü sen ya? Üstünü çıkarıyorsun.
Aldım ya.
Ateş aldın ya.
Ate ateş aldım ya.
<laughs>
<laughs> Ben ısınıyorum. Öyle ya.
Çık gel gönlüm yarası.
Ateşte ne bileyim ateşte başınıza kötü bir olay geldi mi dışarıdayken?
Kötü bir olay. Ee, Sinan abiyle beraberken bir olay geldi. Canlı yayındaydık. O zamanlar Ateş kaç yedi sekiz aylıktı. Askı yaptırıyorduk şimdi Ateş'e biz. Ee, ağzı tekerdeydi, böyle tutuyordu, sallıyordu falan. Spor amaçlı. Oradayken üç köpek vardı. Bir tane dişi vardı sarı. Ateş askıdayken o köpek devamlı havlıyordu. Saldırmak için mi artık yoksa normal için mi bilemiyoruz o an.
Bağlı mıydı?
Bağlıydı. Havlıyor havlıyor havlıyor, en sonunda tak diye bir ses geldi. Köpeğin tasması çıktı. Aman koyayım dedim, bir şey olacak. Ateşe doğru koştu, tak ateş askıdan indi böyle iner, tam indi, ağzı açıktı, yorulduydu. Köpek de geldi tam dilini tuttu. Dilinin bu tarafı dikkat ettiyseniz ateşin biraz kesik. Devamlı soruyorlardı bana ateşin diline ne oldu diye. O yüzden oldu yani, o muhabbetten dolayı.
Ha, hayatını anlat ya.
Sana kılıç vereyim mi?
Anlatayım ya. Biz iki bin sekiz yılında İstanbul'a geldik.
Ne yapalım?
Evet, iki bin sekiz.
Pardon amına koyayım. iki bin üçte geldik pardon.
<laughs> Arada beş sene mühim değil.
<laughs>
<laughs> Çok bir şey değil.
iki bin üç yılında geldik. Kapıcılık dairesinde oturuyorduk o zamanlar. on altı yıl kapıcılık yaptık.
Evet.
Ben denemeyeceğim.
Abi ağ-, ağlayacaksanız devam et, devam etmeyelim.
Şu an stüdyonun amına koydum.
<laughs>
<laughs>
Çok çok kötü bir durum.
Ben kendimi keseceğim ya. Dayanamıyorum aga.
Abi tamam, gerek yok.
Aga olmaz böyle, ben keseceğim kendimi ya.
<laughs>
Keseceğim kendimi ama yapacağım böyle bir şeyler.
Abi yapma ne olur.
Dur, sapı yok.
<laughs> Ne lan?
<laughs>
Ne? Kanka bu Fatih Sultan Mehmet döneminden ikinci Cihan Mehmet Han'ın çocuğunun oyuncağıydı.
<laughs>
Kesmiyor <laughs> oyuncak yani.
Ya bunu saptığımın ya.
Alet lan.
Oraya koy işte. <laughs>
Hayatını anlat. Bir kötü ya ne bileyim. Nasıl geldin buraya? Düşe kalka mı yoksa bir anda kalkarak mı geldin?
Hep mi kalktın?
Nasıl?
Düştüğün zaman yanında kim vardı? Kim yoktu?
Hayatımı anlatıyorum size. iki bin üç yılında İstanbul'a geldik.
Seninki bölmüş.
iki bin üçten sonra önce köyde, yani Kastamonu'da çobancılık yapıyordum. Hayatım çobancılıkla geçti. Babamın da öyle, babadan oğula kaldı.
Çoban köpeği var mı?
Vardı.
Neden pitbull?
<laughs> Ya oğlum.
Bu çoban köpeği demedim ya.
<laughs>
Yes yes gel. Koyunlar geliyor muydu?
Tabii. Benim koyun çağrışım farklıydı.
Yap bakayım. Şey yes yes yapsana bir.
Hele be de habere teka. <laughs> Ya.
E, ateşi nasıl çağırıyorsun?
Ateşi normal. Gel diyorum, o geliyor zaten.
E, ama çoban köpeği değil ne diyorsa.
Ateşin gözünü bağlasan, beş kişi koysan seni koklayarak tanır mı?
Tanır.
Hepimiz aynı parfümü sıksak.
Gene tanır. Tenimin kokusu işliyor ona.
Senin tişörtünü ben giysem, ben çıksam karşısına, beş kişi içinde beni tanır mı?
Evet bir an hemen hemen.
Tamam. Seni yani tanımaz. Mesela benim kokumu arar. O teni gene giy fark etmez.
Senin tişörtünü ben giyeceğim.
İnsanların tenin kokusu farklıdır.
At kokusu gibi düşün kardeş. Genzi yakar genzi.
<laughs>
Tamam. Vay be.
Tamam. Diğer soruya geç. Zaten ağladık stüdyo şu an anası sikili stüdyonun.
Vallahi amına koyayım.
Duman altı. Niye böyle yapıyorsun Fatih?
<laughs>
Fatih o sigarayı yakma. <laughs> Kendini de ömrünü de yakma.
on dakika sonra.
Yanmadı zaten Fatih, bir daha yak onu.
Sor hani.
Fatih dükkanı yaktı. <laughs> Evet. Bize Fatih'i anlat. Geçen gün senin videonda oynamış elli tane kız düşmüş. Acaba bize kaç tane düşer?
Vallahi onu bilmiyoruz. Yani.
Fatih.
Kardeşim kız arkadaşım var, yapmayın böyle şeyler.
Ya
Fatih soyadı neydi? <laughs>
Ayrıldılar.
keser.
<laughs>
Müzik bitti.
Fatih Kılıbık'mış.
Tamam.
Fatih'i tanıdığımda McDonald's'ta çalışıyordu.
on altı yaş.
Şuradan da göstereyim.
Editör.
Amına bunun editörü anca bunu yaptı.
<laughs> Kalite.
<laughs> E, ateş saldırmış kimseye. Eğitimde ilk zamanlarda ya da eğitilmiş zamanlarında.
Ateşin tutup da siktiği biri oldu mu?
Ha. Açık ve net. <laughs> Oldu mu?
üç aylıkken bahçeye Haydar bir Haydar diye bir Suriyeli girmişti.
Vahşi Haydar.
Yok lan çocuk ufak.
Ha bahçeye.
Şey...
Ben de Vahşi Haydar.
Bahçeye.
<laughs> Lan.
Bahçe Haydar.
Düştü amına. Nerede o?
Oğlum Suriyeli girmiş, Suriyeli.
Suriye'ye girdi ya.
Yakında bize de girerler, merak etme.
Suriye'de Haydaristi var mı lan?
Haydar ya. Türk ismi.
Sonra
Ama nereli? Suriyeli.
Suriye. üç aylıktı Ateş. O zamanlar tam de alt paşasından tutmuştu.
Tam sikici yaşları.
ateş zaman, ateşin fişek zamanları.
<laughs> Çok heyecanlıydı o zamanlar Ateş. Öyle bir şey oldu kanka.
Hayatın heyecanı heyecanı yok.
Fazla öyle yani insanlara saldırmışlığı yok.
Bir köpekten boğuşmuştu oldu mu? Böyle kanlı bıçaklı, bıçak derken pençeli.
İşte bir tane işte beş aylıkken ona sokak köpekleri saldırdı.
İşte o sarı onu.
beş aylıkken. O yüzden dişi erkek aldım kurtardım amına koyayım tabii.
Pezevenklerin elinden aldım onu.
<laughs>
Evet. Ateşin hayatını öğreniyoruz şu an. Çok ateşli bir durum.
Gerçekten.
Ferdi elinde oynadığın götüne girsin.
<laughs> Orada ateş gelecek melecek diyordu.
<laughs> Herkese.
Ne diyordu galiba bir şey diyordu.
Ne?
Ateş gelsin mi bu stüdyoya? Getireyim mi ateşi?
Ee, evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda da ateşi istiyorsanız bu yorumlara yazın.
Yazın amına.
Özellikle bana yazın.
<laughs> Özellikle.
Instagram adresim bir yerlerde <laughs> yazıyor.
Orada bir yerde yazacak ama nerede yazacak?
Full yazın, tamam mı?
Her yere.
Gelsin diyorsanız yorum atın, beğenin, bir şeyler yapın. Anlarız biz.
Ee,
Bir şart çıkın yani, bir şey gösterin oradan.
yani evet. Sıfırda kalmasın mesela.
Yani ateşe bir sorarız, gelmek istiyorsa getiririz, istemiyorsa zorlayamayız.
Yani atarız öyle bir de et. Gelir değil mi?
Abi ateşi size vereyim, sizin olsun.
Sen gel o gelsin.
Siker bizi.
Sen gelme o gelsin ya bir dahakine.
<laughs>
Onunla röportaj yapalım.
Ya ne de olsa Sato ve Ateş, şimdi sizi ayırmayalım.
Bence de.
Sevenler ayrılmaz yani.
Bir dahakine biz gelmeyelim, siz gelin, bizim adımıza konuşun, yapın, çıkın gidin.
Siz olmayın o zaman bu.
İki tane isim atarız şuraya. Görüntü olsun yeter.
Sponsor arıyoruz. Masa sponsoru. Masamız biraz ortadan bel veriyor. Ee, siyah masa istiyoruz. Buradan mobilyacılara. Bu son video nereden geldi aklına ya? Rap muhabbeti.
Hangisi ya? Rap?
Ama bu TikTok'a falan köpekçi Pitbull'la beraber Sato'yla.
Ya neyse küfür etmeyeceğim bu sefer. Ulan <laughs> TikTok'a video attım, tamam mı? Hafif uykum vardı. Gece çekmiştim videoyu. Şeker mi atıyorsun demeyen, cigara mı? Oğlum bir sürü şey kötü yorumlar gelmiş.
Atmıyor musun?
Atıyor musun?
Yok oğlum öyle bir şeyler yapmıyorum ama.
Ha, atıyorsan bize de şey ya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ne cigara ne şeker, öyle işim olmaz. Anladın mı?
Zaten videoda o görmezsiniz onu.
Olsa bile göremez.
Ya <laughs> öyle bir şeyler yapmıyorum yani.
<laughs> Yok yok, Sato iyi çocuktu. Bugün cuma namazımızı kıldık beraber. Aynı safta saf tuttuk.
Allah.
Allah kabul etsin.
Ee,
Sağ ol.
Böyle yani.
evet evet videoya gelelim ya. O rap muhabbeti, baston muhabbeti nereden çıktı ya?
Bir yerden mi gördün ya da
Nereden esti aklına?
Ya ben yani
Ateş sana baktı, sonra baktım bir şey yapalım dediniz bir anda.
Tövbe tövbe ya.
bir, bir yandan ateşlendim.
İyi kardeşim nasıl bir şey diyorsun ya?
Yani bir şey yapalım derken video yapalım mı yani?
<laughs> Ya ansızın gelişti olaylar birdenbire.
<laughs> Bana öyle bakma, ben bir şey yapalım diyeceğim de.
Lan dedim bastonu tutabilir mi? Eğitimini vereyim dedim. Ateşin o yaptıkları eğitimli, eğitimsiz yapmaz yani hiçbir köpek.
Ya uzun bir süre
Deneyimli zaten.
Evet, sabit de öyle durması biraz zor
durmaz öyle.
Aynen eğitimini verdim onun.
tabii.
Hiç diyen oluyor mu sen bu köpeğe e, e, şey, işkence yaparak bunları yaptırıyorsun falan?
Veya
Vallahi öyle yorum geldi bak. Amına koyayım onu soranlar var ya sizin ben neyse bir şey demek istemiyorum.
Aklıma gelmedi de sen bunu <laughs> benim de aklıma geldi soracaktım onu basına sormadım.
mesela köpeği aç mı bırakıyorsun? Mesela ben Ferdi'yi aç bırakırsam her şeyi yapıyor.
Yok oğlum açmaç değil lan, hiçbir şey yapmıyorum amına koyayım. Normal eğitimini veriyorum ödül mamasıyla. Yaptıktan sonra zaten ödüllendiriyorum onu. Şey yapmıyorum yani, işkence diyenler oluyor.
Bir laf köpeği sevmeyen insan sevmez mi?
Öyle şeyleri
Nasıl bir laf vardı?
Nasıl?
köpek sevmeyen insan sevmez.
O şöyle olsa hayvan sevmeyen insan sevmez.
True life. Ne?
Hayvan sevmeyen insan sevmez. Köpek sevmeyen.
Ben öyle demedim mi zaten?
Ben de diyorum ki biz savaşmayalım, sevişelim. Aşağıda linkim var. Hemen.
<laughs> Ya.
Bir ben gitsem bugün bir pitbull alsam kendi kendime eğitmem kolay olur mu? Ya ben eğitebilir miyim?
Ya sen eğitemezsin Ferdi.
Bilgim yok.
Sen köpek öldü amına.
Yani sen köpeğe sen git dişi al.
Ya.
Ne önerirsin? Ne yapması lazım eğitmesi için? Köpeğe nasıl davranması lazım?
Kanka bak şimdi.
Nasıl bir yol izlemesi lazım?
Veya baktı mı birilerine ya?
Sevgi. Sevgi ve güven.
Köpek nasıl eğitilir? Ne yapayım?
Çok araştırdım.
Nasıl sıçar? Sıç- Sıçma eğitimi. En büyük derdi tuvalet. Tuvalet.
Söz hakkı veriyorum sana.
Evet parmak kaldı.
Köpek iki şekilde eğitilir.
Bir
Bir
Söyle bakalım.
sike... Ha pardon.
severek, iki döverek.
Pardon ben sikem ben.
Ya.
Seçim, seçim her zaman insanda.
Şiler fotoğrafında malı kalkmış. Neden? Bir abazalık falan var mı?
Ya evet ya, bu köpek amına koyayım ya.
<laughs> Çok dikkatimi çekti.
O ceketin arasından çıkıyor.
Bir dakika kardeş, bu köpek ayağı niye hep sikini kaldırıyor ya?
Kanka o iki yaşına kadar çiftleşmediydi.
Hav.
Yeni çiftleştirdim.
Hala rahatlamadın.
Yani o yüzden devamlı kaldırıyor ama yani onun da çözümünü bulacağız artık.
Ya onu şap map versen.
Yok lan o
Yalnız o bir de kalkmış hali değil yani.
Gösteriş. <laughs> Bak buradayım.
Ya demek ki Fatih kalkmış halini görmüş.
Sigara ver.
Fatih tecrübeli.
<laughs> Kafasını okşayınca kaldırıyor.
Bilemiyorum amına koyayım sigara dumanından.
Fatih demek ki kafasını
Bir kere öyle bir hata yaptım.
Ne yaptın lan?
kafasını okşamış.
<laughs> Ya.
Kimi?
Köpeğin lan.
Köpek.
<laughs>
Her şeyin başını okşamayacaksın demek ki.
O bence de ya.
Hı.
Hadi.
Ferdi mesela sen bunu çok yapıyordun, yapma.
Aşağı, başa taşa oturmayacaksın.
Ben askerden gel uzak dur Sato. Askerim bak yani affetmem.
Evet Ferdi, şu an anlatayım. Sevgilin var mı?
Yok.
Yarrak.
Pardon yok. Yok oğlum.
Nasıl yok abi?
Var var aslında ama.
<laughs>
Oğlum niye söylüyorsun bu soruları?
Siktir Ferdi. Evet kızlar.
Var ama ben bilmiyorum olduğumu umurumda değil.
Buradan Ferdi'nin olup olmayan sevgilisine sesleniyoruz.
Evet, Ferdi'nin sevgilisi var. Kızlar beni takip edin.
Ama yok.
Var mı yok mu abi, karar ver.
<laughs> Siktir Ferdi.
Kanka ben bu konuyu masaya yatırıp düşünmem lazım.
Canım sen niye kızardın?
Ferdi, oğlum sevgilim mesaj atıyor.
<laughs> Cevap ver lan.
Aramayın ya. Yok oğlum ben namazını yazdım da.
Evet, Ferdi'nin kız işini gömdüysek tamam. Evet.
Senin var mı Gani? Hadi cevap ver.
Ka yok.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Hoşlandığın biri var mı?
Var.
Var.
Kızlar.
Hoşlandığı var, tamam kapı.
Ben bütün kızlardan hoşlanıyorum ya.
Sato? Sevgilin var mı canım?
Benim <laughs> beni sorma yani.
Ha.
Ya ya.
<laughs> Kaç tane?
Yok oğlum sevgilim
Sekiz dedi, ben duydum.
İki mi ya? Ben de ikiden sonrasını duymadım.
Sekizi?
Sayıyordu herhalde.
Yok mu?
yok benim.
Fatih var zaten, başı bağlı.
Fatih zaten yarım saatten beri konuş.
Yok.
Öyle ya.
<laughs> Ya.
Benim yok oğlum. Var ama yok. Ya konuştuğum var.
Yok ya, siktir git. Gözümden aç mesajını göster.
Yok, telefon bozuk. <laughs> Şarjım yok oğlum.
Bu videoyu atayım zaten Ferdi siki tutma.
Oğlum kes abi, sikerim ben. <laughs>
Kesme bunu, kesme.
Kesmeyeceğim, kesmeyeceğim.
Ben esprisini yaptım derim. <laughs> Bunu da söyleme. <laughs> Buraya kes ama.
Sevgili...
İnsanlar gördükleri kadar anlar ama.
Yani.
Ha?
Buradan ne, ne çıkartıyoruz?
<laughs> Ben hiçbir şey anlamadım oğlum.
Fatih ne anladın?
Aslında o tam tersi değil mi ya? Anladıkları kadar görür.
Anladım.
Hayır ama şu an bizi gördüğü kadar anlıyorlar.
Kabası adamı şey gibi dışarıdan bakınca tertemiz.
Bence me- bence insan merak etmediği bir şey öğrenemez.
Kardeş size bir...
Ama gördüğü şeyi merak edebilir.
Aynı şeyi farklı şekilde söylüyorsunuz ikiniz de.
Amına koyayım ya, herkes mi kafası güzel ya?
Aynı boku gökkuşağı yaptınız. <laughs>
<laughs> Ya.
Yani öyle.
Bastır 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 amına koyayım masanı.
Amına koyayım ya.
Şu an bir stres oldum ben ya.
Niye?
Sevgisi yattı.
Yok oğlum ondan değil. Bir hava sıcak oldu sanki. <laughs> Oyun da bitmiyor oğlum, içiyorum içiyorum.
Göt korkusu.
Ateş bastı.
Ateş bastı.
<laughs> Ateş bastı.
Ateş bastı.
Kardeş ateş bastıysa var ya o köpek hep sikin.
Peki ateşi çiftleştirmek isteyen var mı senin köpeğinle?
Amına koyayım bir ara kötüydü.
Çok mu?
İlk geldi var ya av köpeği dediler. Amına koyayım şimdi çip.
Bir dakika. Bölebilir miyim lafını?
Evet.
Ateşi senin köpeğinle çiftleştirmek isteyen nedir lan?
<laughs>
Öyle dedim.
Ateşi senin köpeğine... Ateşi siktirmek istediği bir, bir, biri var mı? Mesela bir... Amına kodumun sorusunu nasıl soracağız ya?
Adam diyor ki al bu benim köpeğim, ateş bana çaksın.
Ha?
Ha.
Bana bir ateş çak der. <laughs>
Zamanında ne oldu biliyor musun?
Bir saat çakmak lazım.
Zamanında dediler bu dediler av köpeği ver bunu sat bana veyahut da da at gitsin.
Pitbull köpeği mi dediler?
Ateşe dediler amına. Şimdi de çiftleştirmek için abi çiftleştirelim mi? Aga çiftleştirelim mi?
Çiftleşti mi?
Yok. Çiftleştirmedim. Bu sefer kaliteli olduğunu gördüler. Herkes yani sıraya dizildi ama
Ne yapacaksın? Suyu kurutacak mı?
ya bir tane Hera diye bir köpek var. Onunla çiftleştirdim işte.
Telif yiyeceğiz. Helal.
<laughs> Hoş geldin.
Helal ya lan siktir amına koyayım.
Helal.
Helal telif.
Onun ablası değil miydi lan Helal?
Helal telif.
Kim?
Bak mesela bir espri var.
Helal. Ah şimdi Thor'dan yedik telif.
<laughs>
Marvel'dan gidiyor çok sağlam yeriz ha.
Oğlum Marvel deme lan.
Demeyin oğlum.
D C desen neyse.
Avengers.
Ee, ilk videomuz ve son videomuzdu. Herhalde siki tuttuk.
At bana telif atamayacağız. Telif yiyeceğiz, atamayacağız bunu.
Şey, bir köpeğin değeri var mı ya?
Paylaşamayacağız.
Mesela adam dese, kardeş dese sana elli bin al şu parayı ver köpeğe.
Ya şimdi ateş denilince bu konuyu ciddi anlatmak istiyorum. Dünyaları verseler ben gene vermem.
Çünkü şimdi de kardeş, şimdi dünyaları kazandığın için mi dünyaları kabul
Yaşayacağı zaten on sene kanka.
Ha, evet.
etmiyorsun?
Yoksa aramızdaki bağdan dolayı mı? Gel kamera önünde yap. <laughs> Gel kamera önünde yap.
Abi ben gidiyorum ya.
Gel.
<laughs> Böyle olmaz. Bu şartlar eş- altında yapamıyorum yani.
Şunu bir çapraz tutsana. Neden?
Dur oğlum adam telif atacak amına
<laughs> Ya
Çünkü altta kalmayı sevmiyor.
koyayım. Çok zor.
Satılan telif yiyeceğiz. Satılan telif yiyeceğiz.
ya.
<laughs>
Buraya atarsanız telif atarız.
Ya soru sorduk Sato.
Burayı, burayı.
Konuş.
Ya şöyle bir şey kanka. <laughs> Ya. Aramızdaki bağ çok farklı kanka. Baba oğul bağı gibi.
Bir şey kapatsana.
Adem madene inmiş, Adem madem de badem yemiş, madem Adem maden de badem yemiş, niye bize getirmiş?
Niye?
Vay amına koyayım.
Bir sor niye getirmiş?
Niye? Sor. Niye?
Niye?
Aynısını söyle bakayım. Al bir söyle aynısını.
Berber bir berbere der ki gel beraber bir berber.
Gel gel gel.
<laughs> Ya öyle değil mi oğlum?
Adem maden yemiş, Adem madene badem yemiş. Madem Adem madene badem yemiş, bize ne getirmemiş?
Bunu söyleyemem.
Sen bunu söyle. Hakkı hakkıdan hakkını istemiş. Hakkı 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 hakkı.
Hayır, hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkı hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkını vermemiş.
Aynen bu.
Hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkına hakkını vermeyince hakkı da hakkı da gidip de hakkını verip. <laughs>
Oğlum neyin kafası lan bu?
Sen söyle bakayım. V K K Kartal S K Kartal S K Saturn iki K.
Açtım. Amına koyayım.
Söyle amına koyayım, tamam söyle şimdi söyle. Bir berber bir berber demiş ki gel beraber bir berber dükkanı açalım. Bir berber de bir berber demiş ki gel beraber bir berber dükkanı açalım.
Yani?
Hadi amına.
Ben söylüyorum.
Hadi sen şunu söyle. Üç tas hasoşaf. Hadi çok kolay hadi.
Ne? Ne?
Üç tas hasoşaf.
Üç tas haşhasa. <laughs> Nasıl lan?
Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah izlemişsinizdir.
Allah razı olsun.
Çok sanmıyorum ama herhalde bir elli altmış kişi izler. Pardon elli altmış bin demek istedim.
Allah söyletmedi.
<laughs> Neyse. Ee, kanala abone olmayı unutmayın.
Şuradan bir yerden ya da bir yerden olursunuz.
Sato'ya da çok... Ya amına koyayım tam da adama teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sato'ya çok teşekkür ediyoruz. İlk konumuz Sato'ydu. Ee, bir sonraki videoda işte ne yapmamızı istiyorsanız alt kısma
Tutulmazsak Satürn'ün cenabeti, tutulsak Satürn'ün yine. Ben bu suçu sana atıyorum.
Ya
Ben kabullenmiyorum. Ben tutulurum yoksa.
bırak da adam kapanış yapsın.
Yap lan
senin amına
<laughs>
yap.
koyayım. Zaten bir şey diyecek. Amına koyayım kapattım. Siktirin gidin izleyin. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Sato'ya çok teşekkür ederiz. Ee, kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Aşağıda işte ne yapmamızı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Büyük ihtimalle Ferdi'ye söveceksiniz inşallah. Sato'ya da çok teşekkür ederim tekrardan. İyi ki kırmadı geldi.
Rica ederim ne demek.
Bu bizim ilk videomuz.
Sorma ya. Ben gelmez demiştim. Göt demiştim. Adam çıktı. Harbiden adamsın.
Amına koyayım niye gelmiyorum?
Harbiden adamsın.
Yıllar, yıllar sonra seni neden unutayım ki?
İnşallah seni engeller de beni takip eder.
Ben takip etmiyorsun. Küstüm ben sana.
Ya senin sevgilin var mı ya? Sen onu söyle.
Kapattık oğlum videoyu daha ya, ne istiyorsunuz?
Ha tamam. Ee, sormak istediğiniz sorunuz varsa veya Sato'ya iletmemiz istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazın. Biz kendimiz şahsen bizzat iletiriz.
Okumam
Ben okumayacağım ama ya asistanım okur amına koyayım yine.
Okumaktan gözlerim ağrıyor.
Bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.